Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle beraber Minecraft oynuyoruz. Benim adım Melih.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Eymen. Arkadaşlar size şimdi Minecraft'ta anlatmaya, daha doğrusu öğretmeye başlayalım arkadaşlar. Şu an bu karşımdaki insan, bir insan, bu da oynuyor şu an. Arkadaşlar, arkadaşlar Minecraft'ın ilk başlangıcı gördüğünüz şeyi kazmakla başlar. Yani ağaç kazmakla başlar, odun kazmakla başlar. Arkadaşlar bu odunu sol basılı tutarak kazıyorsunuz. Da bunu bilmeyenler için söylüyorum. Bilgisayar kullanmayı bil, şu an bilgisayarda oynuyorum. Bilgisayar kullanmayı bil, bilmeyenler için söylüyorum. Ve W ile ileri, S ile geri, A ile sol, D ile sağ gidebilirsiniz. Ben hemen gideyim, shift de koşabilirsiniz arkadaşlar. W mesela basıyorum. Shift'e bastığım anda
Koşmamız lazım ha.
koş, koşar.
Koşma diye bir şey yok herhalde.
Koşar arkadaşlar. Arkadaşlar.
Lan?
Neyse.
Hele bırak. Ne oluyor?
Ben kazanıyorum ben.
Lan. <laughs> Oh. Arkadaşlar. Ha ne oldu yani?
Tamam oldu. D bir arıza olmuştu. Tamam arkadaşlar.
Tamam bir şey olmuyor.
Hemen şey yapalım. Başı
Odunlarımızı kırıp bir kendimize ev, eşyalar, crafting table, İngilizcesini söylüyor. Türkçesi inşaat masası.
Evet, yapım masası. Kaz, kazacağız arkadaşlar. Neden odun kazdım? Ev, eşya, çubuk. Yani çoğu şey çoğu şey odunla yapıldığı için. Odunla tahta yapıyoruz. Adventure'da el gidiyoruz. Biz, biz bilgisayarda oynuyoruz şu an. Elle girip tahtaları hemen buradan sol tık bas, sol tıka basıp alıyor, yapıyorsunuz ve bir, bir kere bittiği zaman bir kere bastığınızda tutuyor. Şu an basılı tutmuyorum. Ve envantere sürükleyip şey yapıyorsunuz ve buradan da hemen bir tane çalışma masası yapıp envanterimizi sürükleyip çıkmak için de yine E yapıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu elimdeki crafting table, yani Türkçesi inşaat masası arkadaşlar. Bu inşaat masasını sol tıkla, pardon sağ tıkla koyup attım küyle. Arkadaşlar küyle de atılıyor. Koyup sağ tıkla koyup Buraya bir şey koymuyormuşum arkadaşlar, ne gerek. Koy, koy, koyup arkadaşlar sağ tıkla girip burada her şeyleri yapabiliyorum. Ben ilk arkadaşlar hiçbir şey yapmayacağım. Neden? Çünkü daha evim bile yok. Ya da yapayım. Hemen şey yap.
Bir... <gasps>
Adam aldı. Gel buraya, videoyu batırma. Dur, videomu batıracaksın diyeceğim. Bak, videomu batıracaksın oğlum.
Ne yapıyorsun?
Bir de vuruyor. Dur.
Vuramaz ki bize biz. <laughs> Kreatifteyiz biz.
Dur bir dakika. E ne alakam?
Şaka. Bu ne yapıyor?
Videomuzu batırıyorsun. V V D O D O muzu batırıyorsun.
Dur tamam.
Muzu <laughs> muzu batırıyorsun. Batırma. Batırma.
Biri onu batırma ya.
Batırma. Tamam. Tamam, devam edelim. Yapıyoruz arkadaşlar. Hemen şimdi ev yapacağız. Ev nasıl yapılır? Bu evler de adamın elinde. Bu evler nasıl yapılır arkadaşlar? Sağ tıka basıyorsunuz ve blok koyuyorsunuz arkadaşlar. Ben hemen blok koymaya başlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar soldaki ekranda chat. Oradan ben yazdım mesela şeyi. Hemen ev yapalım kendimize arkadaşlar.
Küçük bir tane ev yapmamız lazım. Çok az eşyamız var değil mi?
Evet.
Ya kapı da koyacağız yanına sana.
Biliyorum, kapıyı da koyacağız. Bak iki blok olduğu için iki tane kapıyı alacağız. Hemen.
Bir tane daha genişlet bence.
Abi benim şeyimi almıştı o ya.
Kaf.
Baltamı almıştı. Neyse ben yine balta yaparım arkadaşlar. Arkadaşlar dikkatli olun, bu oyunda em, eşya çalabiliyorlar. Mesela evinizi kırabiliyorlar. Kırıp tatlılarınızı alıp tatlılarınızı alabiliyorlar. Mesela bana bir kere yaptılar bunu. Arkadaşlar.
Zar zor kurdu.
Zar zor evi kurtardım.
Space'e basıp zıplayıp.
Zar zor evi kurtarmıştım. Hatırladın mı Melih?
Evet ya, oradan da bir geldi çat bir koydu aldı.
<laughs> Ne, ne diyorsun Melih ya? Hemen arkadaşlar crafting table daha yapma.
Hemen bu bu oyundaki insanlar çok şey yapıyor değil mi?
Yani çalmak istiyorlar işte kendileri daha, belki onlar da videoda göstermek istiyorlar, bilmiyorum.
Neyse boş. Arkadaşlar şimdi Eymen bize bir ev yapıyor. Yoksa yağmur yağabilir. Bilmiyorum.
Belki ya.
Meri, Meri, Meri sen niye söylemiyorsun? Gel biraz sen oyna, sen hiç oynamıyorsun ya.
Ben oynayayım ya, çok sıkıntı oldu.
Hep de, videolarda hep de ben konuşuyorum. Biraz sen konuş.
Ee, biraz zor olacak bu. Tamam.
Çıktık.
Arkadaşlar şimdi kendimize bir tane, evet.
Arkadaşlar Meri bir konuşabilir miyim? Arkadaşlar Space'de de zıplıyorsunuz. Bunu unutmuştuk.
Şöyle evimizi yapalım.
Şimdi Meri senin taklidini göster. Yapıyordun ya. Arkadaşlar şimdi size bir taktik göstereceğiz.
Bir
Mesela böyle koyduğun zaman böyle devam.
C T R C T R ile ben C T R W basınca oyun bozuluyor.
Arkadaşlar C T R ile bastığımız zaman da eğiliyor. Değil mi?
Evet eğiliyor.
C T R ile W bastığımız zaman oluyor.
Arkadaşlar dur. C T R W'ye basma, boz, çıkıyor ekrandan.
Hı.
Evet ekrandan çıkıyor.
Tamam, gene bir şey öğrendik.
Ay!
Hemen ev yapmalı. Ev yapacağız. Arkadaşlar ev yapıp video bitireceğiz. Ev yap. A bir şey olmaz.
Kısa oldu yani yedi dakika.
Arkadaşlar bugün size Minecraft öğretmiş olduk. Yani bu Minecraft öğretmiş olduk arkadaşlar.
Başka Minecraft'lar da var.
Evet. Hemen Meli ev yap. Şey yap.
Ben ya evi
Böyle arkadaşlar büyük, bizden büyük YouTuber'ların böyle oynadığı paralı Minecraft'lar var.
evet, tabii.
Tabi onlar oyun bilgisayarlarında oynuyor onları.
Bizimki
Neyse.
çöp olacak. Şuradan tahtalarımızı yapalım ve evimizin geri kalanını da tamamlayıp videoyu bitiriyoruz arkadaşlar.
Evet. Hadi Allah'ım da tamamla. Şimdi iki tane koy oraya. Tamam Meli abartma ya. Bak tahta etmeyecek video bitirmeyeceğiz. Kaç blok?
Şimdi
İki blok. Şimdi kapı yap hemen. Buradan altı blok, altı tahtalarda kapı yaptık. İki tane.
E yapalım. Şimdi biraz geri gidelim. Şuraya bir tane tahta koymam lazım. Şimdi kapılarım ya abi
Kapılarımızı koyup videoyu bitirelim Meli hadi.
ve e evimizi hemen tamamlıyoruz.
İki.
Bir çat çat.
Arkadaşlar kapıyı da em, gördüğünüz gibi sol sağ tıkla kırı şey yapıyoruz. Yani blokları sağ tıkla koyuyoruz.
Evimiz çok güzel oldu be. Eymen, seninle eme emeğimizle yaptık.
Evet. Ve arkadaşlar bay bay.
Bay bay diyorum. Bay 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 bay.
Arkadaşlar arkadaşlar bu arada bunun kreatif mod da var. Onu da çekebiliriz. Ve bay bay.
Bay bay.